Evet arkadaşlar, an itibariyle saat
Al istersen.
sabah altı. Tekneyi yerleştiriyoruz. Hasan abi.
<laughs> Merhaba. <laughs> Hadi bakalım. Rastgele diyelim.
Evet, rastgele.
Şimdiden.
İnşallah kalamar yakalayacağız. Evet arkadaşlar, sabah suyunda biz kalamar alamadık. Şimdi sırtı yapıyoruz.
Bakalım sırtına nasipse bir şeyler denk gelirse.
Anıl Kaptan, Hasan Manavgat, Enes. Aa, o da çok güzel ha.
Bunu, bunu biraz büyüt de. Büyüt de.
O da çok güzel ha. Arkadaşlar yine sırtıdan bu sefer Enes arkadaşımız bir balık yakaladı. Bakalım ne alıyor. Var mı Enes?
Var var.
Ama küçük galiba, çok şey değil.
Evet biraz. Gofez gibi. Ben, bence Gofez olabilir.
Ben de söyleyeyim. Ya iyi, iyi. Gibi batırdı ha. Bu da gofret, o da güzel ha. Ha, bu aslında gofret çeksen büyük başarı ha.
Ağırlık geldi mi bana uzat. Ya da Hasan abiye uzat şeyi.
Gofret.
Neler hissediyorsun?
Ee, güzel bir duygu.
Ama çok İnşallah.
İnşallah daha da güzelleri olacak yani. Evet. Bakalım. Motora doğru çektim. Doğru. Biraz.
Tamam, uzat bana doğru.
Ver Hasan abiye.
Şunu çıkart. Yok yok. Ha, çıkar. Hayır, elinle çek.
Ha, o.
Evet. Bir ot balığı aldık. Neler hissediyorsun Enes?
Ama
Çok güzel bir duygu. Yani balıktan daha zevkli.
E, hemen kapat.
Ben yemli.
Evet, Enes istavrit çekmiş.
Ulan boşa takılmış lan. Boş oltaya geldi.
Bir, biri istavrit.
Bu ne?
Erkek mercan. Enes istavriti çıkart hemen. Akın abi de güzel bir şey çekiyor.
Şey yapamadık galiba maçta.
Tüh.
Tüh, boşladı ya.
Kafa atıyordu.
Evet ya, çok güzel.
Evet.
Yemliğe döndük. Bakalım Anıl ne aldı? Anıl büyük mü balık?
Vallahi büyük balık.
Ben kameraman Cevat Kelle. O yüzden siz balık tutarken çekeyim. Neler hissediyorsunuz sabahtan beri?
Evet. Sırtı verimli geçmedi ama pes etmedik. Şansımızı biraz da yemli de deneyelim. Bir şey geliyor.
Peki siz ne hissediyorsunuz Eczacı Bey?
Manzara güzel, hava güzel, her şey güzel yani. Diyeyim yani. Ee, balık da çok çektik yani, yoruldum artık. Şimdi baksana ya, nasıl oldu yani.
Evet. Bu kadar balığı ne yapmayı düşünüyorsunuz Hasan Bey?
Allah buzluğa atacağım, bir sene yiyeceğim artık.
Çektim seni.
Bir metre var mı burası?
yüz altı metre.
Güzel.
Ayna vermedi.
Daha vermedi mi?
Gopez geliyor. Gopez. Aslanım benim.
Gopez mi?
Gopez ama
Hakikaten mi?
Gopez gelmez ya şeye.
Dipten mi geldi?
Sardalya'ya. Ana, vallahi Gopez'miş.
Çok güzel. Hemen Anıl yaşatmaya.
Ben koz olarak güzel. Abi.
Arkadaşlar güzel bir günün sonuna daha geldik.
Sen vermezsen.
Bugün çok kısmetimiz yoktu. Sırtından bir tane turna aldık. Onun dışında bir şey yok ama güzel bir gün geçirdik. Bol oksijen aldık. Balıkları bulamadık. Sağ olsun. Hasan Kaptan ne demek istersiniz?
Vallahi gerçekten güzel bir gün geçti. Hava da güzeldi. Ondan sonra deniz havası aldık. E gene birkaç balık tuttuk canım yani. Şimdi tutmadık da değil yani.
Tuttuk da işte umduğumuz olmadı.
<laughs> He.
Enes Kaptan sen de bir şeyler söyle.
Hasan abiyle Akın abiye teşekkür ediyorum. Gerçekten hani güzel bilgiler aktardı bize.
Biz de size teşekkür ederiz.
Anıl kardeşime ayrıca teşekkür ederim. Bizi teknesinde ağırladı.
Süper.
Anıl Kaptan sayesinde
Bugün en çok yorulanı Anıl'dı ama çok çalıştı her zamanki gibi.
Vallahi
Çok yardımcı olamadık ama artık yarın akşama kadar yatar.
olsun. Umduğumuz, umduğumuz gibi bugün olmadı ama pes etmeyeceğiz.
<laughs> Olsun.
Yani çalışmalarımız devam edecek.
Devam.
sonunda çalışmak.
Evet. Devam edecek. Herkese bol trofeli avlar rast gelsin.
Akşam seyredecek.